Merhaba, 2 dakikada bilime hoş geldiniz.
Herzlich willkommen bei Wissen vor Manchmal hat man den Eindruck, bestimmte Menschen können nicht zählen.
Bazen kimi kişilerin sayma becerisi yokmuş gibi gelir insana. Bakın mesela, bazı binalarda 13.
Schauen Sie, es gibt Häuser, da fehlt die 13.
kat yoktur.
Etage. Und in manchen Hotels sucht man vergeblich nach Zimmer Nummer 13.
Bazı otellerde de 13 numaralı odanın yerinde yerler eser. Koridorlarda yürürken 12 nolu odayı görürsünüz.
Wenn man da über den Flur geht, heißt es dort Zimmer 12 und weiter mit Zimmer 14.
Ardından 14 nolu oda gelir.
Die 13 fehlt.
13 eksiktir.
Auch im Flugzeug keine 13.
Uçaklarda 13. koltuk sırası yoktur.
Sitzreihe. Irgendwie verrückt.
Akıl almaz bir durum.
Inmitten unserer Industriegesellschaft halten wir am Aberglauben fest.
Sanayileşmiş toplumuz falan ama hala batıl inançlarımızdan vazgeçemiyoruz.
Doch warum ist die 13 eine Unglückszahl?
İyi de bu 13 sayısının uğursuzluğu nereden geliyor? Belki de komşusu olan 12 sayısıyla ilgilidir.
Vielleicht hängt es mit dem Zahlennachbarn, der 12 zusammen.
Çünkü 12 dilediğiniz gibi bölüştürülebilen bir sayıdır.
Denn die ist etwas Besonderes. Die lässt sich ganz einfach portionieren. 12, das ist so viel wie 2 mal 6, 3 mal 4, 4 mal 3 oder 6 mal 2.
12 eşittir 2 kere 6, 3 kere 4, 4 kere 3 veya 6 kere 2.
Das Dutzend taucht immer wieder auf.
Düzine her yerde karşımıza çıkar.
Zum Beispiel bei den 12 Monaten im Jahr, den 12 Sternzeichen, den 12 Aposteln oder in der Musik.
Örneğin yılın 12 ayında, 12 burçta, 12 havaride ya da müzikte. Çünkü bir oktavı oluşturan yarım tonlarda 12 tanedir.
Die Oktave wird in 12 Halbtöne unterteilt. Das Dutzend ist praktisch.
Düzine kullanışlıdır. Mal alım satımında çok uzun bir geçmişe sahiptir.
Im Warenverkehr hat die 12 eine lange Tradition, wenn es ums Abzählen, ums Ordnen und ums Verpacken geht.
Mal sayımı, mal dizimi, ambalajlama, mesela bir düzine yumurta veya yarım düzine, altılı bir ambalajında olduğu gibi ki kolay taşınır.
Zum Beispiel das Dutzend Eier oder das Halbdutzend, das Sixpack Bier, das trägt sich besonders leicht. Und selbst auf der Europafahne helfen 12 Sterne, obwohl die Zahl der Mitgliedstaaten größer ist.
Avrupa Birliği bayrağında da 12 tane yıldız vardır. Hem de üye ülke sayısı bundan fazla olmasına rağmen 12 mükemmel düzenleme demektir.
Die 12, das ist die perfekte Ordnung. Eins weniger die 11, da fehlt etwas.
Bunun bir eksiği kimseyi üzmez belki.
Aber weit schlimmer ist 1 zu viel, die 13.
Ama çok daha kötüsü bir fazlasıdır. Çünkü düzeni bozduğu gibi boşa koysanız dolmaz, doluya koysanız almaz.
Denn die widersetzt sich der Ordnung, die passt nirgendwo rein. Und so lesen wir in den Märchen von der bösen 13.
O yüzden masallarda kötü ruhlu 13. periden bahsedilir veya Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu.
Fee bei Dornröschen oder bekannten Bild Leonardo da Vinci, dem Abendmahl, ist der 13.
13. havari haindir orada.
der Verräter. Nun, objektiv gibt es keinen Grund, die 13 schlecht zu machen.
Nesnel olarak 13'ü kötü kılacak hiçbir şey yok elde. Tamam, bununla hesap yapmak pratik olmayabilir ama batıl inanca rağmen uğursuzluk falan getirdiği de yok.
Zugegeben, damit rechnen ist ziemlich unpraktisch, doch bei allem Aberglauben. Unglück bringt sie nicht. Herzlich willkommen bei Wissen vor Immer wieder ist die Rede von der digitalen Revolution.
Merhaba, 2 dakikada bilime hoş geldiniz. Sürekli bir dijital devrimden konuşuluyor farkındaysanız. Dijital.
Digital, was bedeutet das?
Ne anlama geliyor bu kelime?
Kinder haben eine Vorstellung davon, wenn sie malen nach Zahlen.
Çocuklar bu kavramı az çok tanırlar. Sayılarla resim yaptıkları faaliyetlerden.
Sie kennen diese Bilder, jeder Zahl entspricht hier eine ganz bestimmte Farbe, zum Beispiel der 2 orange, 3 lila, 5 blau.
Hani çizimler vardır. Her sayı belli bir renge denk gelir. Mesela 2 turuncudur, 3 pembedir, 5 mavidir.
Und so malen die Kinder die Bilder aus.
Çocuklar resmi böyle boyarlar.
Aber Ursprünglich liegen die Bilder als Zahlen vor, digital.
Ama o resmin başlangıcında sadece sayılar vardır ve sayı dediğimiz şeyler de bilgisayarların uzmanlık alanına girer.
Und Zahlen, das ist die große Domäne des Computers. Im Computer werden alle Bilder, alle Farben von Zahlen dargestellt.
Bilgisayarda tüm resimler, tüm renkler sayılarla tarif edilir. Sadece renkler değil, örneğin harfler de.
Und nicht nur Farben, sondern zum Beispiel auch Buchstaben.
Tuş takımına bastığınızda bilgisayardaki her harf bir sayıya dönüştürülür.
Wenn Sie auf der Tastatur tippen, dann wird jeder Buchstabe im Computer umgewandelt in eine Zahl.
F harfi 70 sayısına denk gelir.
F entspricht der Zahl 70, I 73 und so weiter.
I harfi 73 sayısına. Bunun avantajı bu sayılarla hesap yapılabilir, sayılar saklanabilir ve dönüştürülebilir.
Der große Vorteil, mit diesen Zahlen kann man rechnen, man kann sie abspeichern, umwandeln. Bei der Rückwandlung, und das ist der große Vorteil, gibt es keinen Unterschied zwischen Original und Kopie.
Ve belki de en önemli avantajları, geri çağrıldıklarında orijinalle kopya arasında hiçbir fark olmaz.
Ich mach's deutlich.
Şöyle bir örnekle göstereyim.
Wenn man ein Farbbild kopiert, dann verändert sich bei jeder Kopie die Farbe und von Kopie zu Kopie wird das Bild immer schlechter, bis man es kaum mehr wahrnehmen kann.
Renkli bir resmin fotokopisini çektiğinizde her kopyayla birlikte renklerin solduğunu görürsünüz. Ve kopyadan kopyaya resim kötüleşir ve tanınmayacak hale gelir.
Bei Zahlen hingegen ist es so, dass oft eine Veränderung stattfindet, aber man kann die Zahlen immer noch lesen.
Sayılardaki duruma gelince, kopyalanınca onların da baskı kalitesi düşüyor. Ama sayıların değerleri hala okunabiliyor.
Und das ist der Vorteil des Digitalen.
İşte dijitalin avantajı da bu.
Man kann Zahlen lesen, sie dann wieder umwandeln in Farben.
Sayılar okunabilir, tekrar renklere dönüştürülebilir.
Also es gibt keinen Unterschied zwischen Original und Kopie.
Yani orijinalle kopya arasında hiçbir fark oluşmaz.
Und genau das ist der große Vorteil von Digitalfotos.
İşte dijital fotoğrafların en büyük avantajı da budur.
Sie bestehen aus Abertausenden von Bildpunkten.
Binlerce resim noktasından meydana geliyorlar. Her resim noktasının kendine özgü bir renk sayısı vardır.
Jeder einzelne Bildpunkt hat seine spezifische Farbzahl. Millionen von Zahlen.
Milyonlarca sayıdan bahsediyoruz. Bu resmi bir çocuk boyasa herhalde aylarca uğraşırdı.
Ein Kind bräuchte zum Ausmalen Monate. Der Apparat schafft das im Nu.
Fotoğraf makinesi ise şipşak başarıyor. Merhaba, 2 dakikada bilime hoş geldiniz.
Herzlich willkommen bei Ich gestehe, manche schaffe ich es, eine Schokolade zu putzen.
Bir itirafta bulunacağım. Böyle koca bir tablet çikolatayı mideye indirdiğim akşamlar çok oluyor.
Doch dann kommt immer dieses schlechte Gefühl.
Hemen ardından başlıyor o vicdan azabı ve çikolatanın nasıl da tehlikeli bir kalori bombası olduğunu bilmiyor musun sen? Kalor, Latinceden gelen bu kelime ısı anlamına geliyor. Anlamadıysan sana daha açık anlatayım. Bir tablet çikolatanın vereceği ısıyla bir kova dolusu suyu kaynatabilirsin.
Ich konnte es nicht glauben.
İnanmamıştım buna.
Ich habe es nachgerechnet.
Ama sonra hesabını yaptım.
In 100 Gramm Vollmilchschokolade stecken 560 Kilokalorien.
100 gram sütlü çikolatada 560 kilokalori var. Bu enerji 7 litre suyu kaynatmaya yeterliymiş.
Energie reicht aus, um 7 Liter Wasser zum Kochen zu bringen.
Ama asıl şaşırtıcı veriler daha sonra geldi.
Dann.
Bak şimdi buraya. Çikolata yanar. İçindeki yağ ve şeker yüzünden. Bir parça çikolatanın enerjisiyle sahanda bir yumurtayı tamamen pişirebilirsin.
Tabii ki senin vücudunda böyle alev alev bir şeyler yanmıyor. Sende olan madde alışverişi ama sonuç aynı. Karbondioksit ve su meydana geliyor. Bunları sonra nefesinle dışarı atıyorsun. Sadece o bir tablet çikolata hareket etmeden duran bir vücudun 8 saatlik enerji ihtiyacını karşılayabilir. Tek bir tablet. Hiç kafa yordun mu? Acaba kaç elma yemen gerekirdi tek bir tablet çikolatanın sana vereceği enerjiyi alabilmek için? Bak da gör. 8 elma. Biliyorum ama tadı çok güzel, ne yapayım? Bir de şu kabusları görmesem. Niçin? Sıcak ve nemli hava soğuk cisimlere değdiğinde yoğuşur. Aynı olguyu buzdolabından bir şişe çıkardığınızda da yaşamışsınızdır. Dışarı çıkar çıkmaz şişenin üstü hemen buğulanır. Olan biten aslında dışarıdaki sıcak havanın soğuk şişeye değmesidir. Havadaki nem böylece yoğuşur. Sıcak hava soğuk havadan daha fazla su tutabilir. Sıcak yaz günlerinde 1 metreküp havada 20 gram kadar su vardır. Soğuk hava bu kadar su tutamaz. Sorun da zaten burada. Sıcak bir yaz gününde evinizin kilerine inip pencereyi açtığınızda ne olur biliyor musunuz? Dışarıdaki sıcak hava açtığınız pencereden dosdoğru içeri girer, soğur ve artık o kadar su tutamayacağı için de yoğuşmaya başlar. Metreküp başına 4 gram kadar su taşınamaz hale gelir. Kilerdeki tüm havanın değiştiğini varsayarsak, kilerin boyutlarına göre değişmek kaydıyla tabii bir bardak civarında su açığa çıkar. Kiler penceresi bütün gün açık kalırsa içerideki hava birden fazla kere değişir. Bunun da anlamı şudur. Kilerde yoğuşması beklenen su bir bardak değil artık çok sayıda bardaktır. Su rutubetli duvarlarda yoğuşur ve zaten küf oluşumları da oralarda meydana gelir. Yani yazları kiler pencereleri kapalı tutulmalıdır ve kiler ancak dışarıdaki hava içeridekinden daha serinken havalandırılmalıdır. Benim tavsiyem dışarısı sıcakken pencereyi kapayın ve şişeyi açın.
Görmüyor musun evladım?
Die Engelchen backen Kännchen.
Melekler çörek pişiriyor.
Das war die Erklärung meiner Großmutter zu den Abendsonnen meiner Kindheit.
Çocukluğumda büyük annem akşam güneşlerini bana böyle açıklardı. Her akşam bakardım.
Jeden Abend habe ich nachgeguckt. Doch die Backengel habe ich nie gesehen.
Çörek pişiren melekleri hiç göremedim ama zamanla büyük annemin bu açıklamasından bayağı şüphe etmeye başladım.
Mit der Zeit fing ich an, an der Erklärung zu zweifeln. Die wechselnden Farben des Sonnenlichts machten mir ohnehin zu schaffen.
Güneş ışığının renk değiştirebileceğini aklım almıyordu.
Dass sich zum Beispiel weißes Licht aus den vielen bunten Farben des Regenbogens zusammensetzt.
Örneğin beyaz ışığın gökkuşağındaki renklerin toplamından ibaret olduğu biz yetişkinlere mantıklı gelebilir tabii.
Das klingt vielleicht in den Ohren eines Erwachsenen plausibel, doch als Kind versuchte ich das nachzumachen.
Ama çocuklar her şeyi gözleriyle görmek isterler.
Ich nahm meine Pinsel und mischte alle Farben des Malkastens und heraus kam nicht weiß, sondern eine braune Brühe.
Aldım elime fırçayı ve sulu boyadaki bütün renkleri karıştırdım. Ortaya beyaz falan değil, böyle balçık renkli bir çorba çıktı.
Und erst da, dass ein bunter Kreisel, wenn man ihn schnell genug dreht, tatsächlich weiß erscheint,
Ama sonra rengarenk bir topacın yeterince hızlı döndürüldüğünde göze beyaz göründüğünü fark ettim.
ahnte ich, dass weißes Licht tatsächlich bunt sein kann.
İşte beyaz ışığın aslında rengarenk olabileceği o zaman kafama dank etti.
Sehr viel später begriff ich dass es einen Zusammenhang zwischen dem blauen Himmel und der roten Abendsonne gibt.
Çok sonraları gökyüzünün mavisiyle batan güneşin kırmızısı arasında bir bağ olduğunu düşünmeye başladım.
Das Stichwort lautet Lichtstreuung und man kann es einfach zeigen.
Buradaki anahtar kavram ışığın dağılması. Bu deney için su lazım.
Wasser, ein paar Tropfen Milch als Ersatz für die Teilchen in der Atmosphäre und als Ersatz für die Sonne, eine Taschenlampe.
Atmosferdeki taneciklerin yerini tutacak birkaç damla süt lazım. Bir de güneşin yerine bir ışık kaynağı, bir fener. Güneş ışığı yeryüzünün atmosferine girdiğinde taneciklere çarpar ve dağılır.
Wenn nun das Sonnenlicht in die Erdatmosphäre scheint, dann wird es in Teilchen gestreut und interessanterweise ist diese Streuung nicht gleich für alle Farben.
İşin ilginci, bu dağılma tüm renklerde aynı oranda olmaz.
Die blauen Farben werden sehr viel stärker an den Teilchen der Luftatmosphäre gestreut und daher erscheint auch das Becken seitlich eher bläulich.
Atmosferdeki taneciklere çarpıp en çok dağılan mavi renklerdir. Bu akvaryumda o yüzden yanlardan bakıldığında mavi görünüyor.
Das rote Licht hingegen passiert die Erdatmosphäre und genau das ist der Grund, warum wir abends auch die Sonne als roten Ball erkennen.
Kırmızı ışıksa pek dağılmadan atmosferi geçer. İşte akşamları batmakta olan güneşi kırmızı bir ateş topu olarak algılamamızın sebebi de budur.
Und gibt es wieder irgendwo eine Großmutter, die ihren Enkeln von backenden Engeln erzählt.
Yine de bir yerlerde bir büyük anne her zaman olacaktır, torunlarına çörek pişiren meleklerden bahseden. 2 dakikada bilime hoş geldiniz. Arabanızla bir benzinciye gittiğinizde benzinle motorun arasında ne fark olduğunu eminim siz de çok merak etmişsinizdir. İkisinin de başlangıcında bu var. Az akışkan, koyu renkli bir kütle. Ham petrol 500 farklı maddeden oluşuyor. Bu haliyle pek bir işe yaradığı söylenemez tabii. Bu ham petrol öncelikle rafinerilerde işlenir. Zincir hidrokarbon molekülleri cracking denen işlemle parçalanır ve daha sonra tasnif edilir. Kısa zincirlerden benzin elde edilir, uzun zincirlerden de motorin. Benzinle motorin arasındaki belirleyici fark molekül zincirlerinin uzunluğundadır. Zincirler ne kadar kısaysa yakıt da o kadar kolay alev alacaktır. Motorinin molekül zincirleri uzundur. O yüzden hemen yanmaz.
Benzinin molekül zincirleri ise daha kısadır. Ve tabii dolayısıyla hemen tutuşur. Motorin ve dizel motorları farklı çalışır ve bunu seslerinden ayırt etmek mümkündür. Ayrıca dizel motorların yakıt tasarrufu yaptığı kabul edilir. Ancak göz ardı ettiğimiz bir nokta var. 1 litre benzin, 1 litre motorin. Gördüğünüz gibi motorin benzinden ağırdır. Ayrıca motorin daha fazla karbondioksit üretir. Kıyaslayacak olursak 7,6 litre motorin 10 litre benzin kadar karbondioksit açığa çıkarır. Otomobillerin ilk üretildiği yıllarda henüz benzin istasyonları yoktu. O günlerde depolar eczanelerde doldurulurdu. Fiyatlarda değişiklik olmadığı kesin.
Duderstadt'tan Bayan Hirte sormuş. Deterjanlarda ne var? Güzel soru Bayan Hirte. Deterjanlarda gayet gerilimli moleküller var. Reklamlardan gayet iyi biliyorsunuzdur. Tensit molekülleri. Ama tensitlerin doğada da pek çok bitkide bulunduğunu bilmek sizi herhalde şaşırtırdı. Mesela kestanede. Kendi deterjanınızı kendiniz yapın en biyolojiğinden. Doğradığınız at kestanelerini bir güzel haşlayın, birkaç dakika tabii. Sonra bırakın kendi kendilerine soğusunlar. Ah, bunu önceden hazırlamıştım. Bunun suyunu bir güzel süzelim bakalım. Hop. Kestaneden mamul sıvı deterjanımız kullanıma hazır. İnanmıyor musunuz? Hah, o zaman iyi bakın. Sıvının üstünde sabunsu bir köpük tabakası oluşuyor. Ama istiyorsanız biyolojik deterjanıma bir kanıt daha gösterebilirim. Ataşı görüyor musunuz? Su yüzünde yüzüyor. Çünkü suyun yüzey gerilimi ataşın ağırlığını taşıyabiliyor. Kestane tensidimi buna ekleyecek olursam ataş suyun dibini boyluyor. Tensit yüzey gerilimini azaltır hem de büyük ölçüde. Tam gerilim filmi. Bu tensitler suda ve yağda çözünürler. Adeta moleküler bir el uzanır ve yağlı kiri yakaladığı gibi böyle sıkar. Çorabımın kirini açığa çıkarır ve onu suda asılı tutar. Ve suda bayağı bulandı, çorabım bayağı kirliymiş. Ayrıca restoratörler de hassas el yazmalarını temizlemede kestanenin bu temizleme gücünden faydalanırlar. Veya antik dokumaları filan. Benim çorabım gibi. Merak etmeye devam.